Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Biraz fısıltılı konuşuyorum. Sesim gelmiyorsa sesi fullleyin lütfen, kusura bakmayın. Şu an Ramazan'dayız ve ben sahurun gelmesini bekliyorum. Saat görmüş olduğunuz üzere 1.40. Annemler 3'te kalkacak. Ben de dedim boş durmayayım. <clears throat> Varlığıyla yokluğu belli olmayan kanalıma bir video atayım dedim. Hatta birkaç tane atacağım aslında. Çok bağırmayacağım. Annemler uyuyor, ben sabahlıyorum sadece. Bu kadar. Bunları söylemek istedim. Bu arada oruç tutan herkesin Allah orucunu kabul etsin. Umarım bütün diledikleriniz olur. Sevdiklerinizle mutlu ve güzel zamanlar geçirirsiniz. Ramazanlar geçirirsiniz. Bu kadar. İsterseniz hemen oynamaya geçelim. Evet arkadaşlar, başlayabiliriz. Bir tık daha sizler için sesimi yükselttim ama bundan fazlası hani olmaz. Annemlerin uyanmasını istemiyorum. Hani uyusunlar arkadaşlar, niye uyumasınlar ki? <laughs> Yani bu mantıkla düşünüyorum. Bu arada bugün benim en kolay sabahladığım gün. Yani ben öyle ilan ettim. Çünkü normalde hani sabahlarken arkadaşlar uykumuz gelir, böyle bir çökeriz değil mi? Bugün hatta ben sabahlamayacaktım aslında. Uyumaya falan da çalıştım. Yarın sabahlayacaktım. Bir de hafta sonları falan. Ama bugün sabahladım çünkü hani uyuyamadım. Cidden uyuyamadım. Bir 15-20 dakika denedim. Yani 15-20 dakika değil de bayağı bir denedim işte. En sonunda 12 gibi falan kalktım. Yani hala da oturuyorum arkadaşlar. Neyse konumuz benim Ramazan zoruşum değil. Her gün <clears throat> aslında bugün sabahlamayı planlıyordum ama uykum gelirse de hani uyurum diyordum. Hani kendimi zorlamam diyordum. Hiç uykum yok cidden. Aşırı böyle zebellak gibiyim yani. İftarı yaptıktan... İftar nereden çıktı ya? <laughs> Sahur yaptıktan sonra da belki uyuyamam yani. O kadar diyorum size yani. Umarım uyuyabilirim. Neyse. <gasps> Ay tövbe yarabbim. Bu arada çok ses yapmamaya çalışıyorum. Bağırmamam lazım. Annemler uyuyor. <laughs> Yeter. İmdat yani hani. Bir saniye. Şöyle atlayalım. Tamam oldu. Bu arada hem kanalıma abone olup like atarsanız yeni gelen. Bu arada zil işareti var. Onu da aktifleştirirseniz yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Aşırı fısıltılı konuşuyorum. Umarım sesim geliyordu. Ben ikinci oldum kardeşim. Kime atarlanıyorsun? İnsana demezler mi kime atarlanıyorsun diye. Kardeşim gel buraya, kime atarlanıyorsan. İsterseniz biraz Venus'umda takılalım.
Tower of Misery düzeldi bu arada, bilmeyenler varsa diye. Bu arada kaç TL'm var şuradan görünüyor. 10.675 TL'm var. Aslında daha fazla vardı ama saçma sapan şeyleri harcadım. Keşke harcamasaydım diyor muyum? Diyorum vallahi arkadaşlar. Gece modunu aşırı seviyorum bu arada bu oyundaki. Bu video biraz kısa oldu ama bir sürü bunun gibi video gelecek. O yüzden birazdan yeni bir sürü videolar gelecek arkadaşlar. Sabır edin. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.